Bir okul düşünün. Zaman ve mekan kavramını aşmış olsun. Her zaman, her yerde olsun. Bir okul hayal edin. Yüzler gülsün, mutluluk gözlerden okunsun. Şirin bir okul, minik ellerde filizlensin. Bir okul ki iletişimin gücüne inanılsın. Jestler ve mimikler kibarlığın, sevecenliğin hizmetinde olsun. Öyle bir okul ki insanlık bilinci burada yaşasın, yaşatılsın, aşılansın. Bir okul tasarlayın. Orada, sıralarda, masalarda, atölyelerde üretilsin resimler, şiirler, metinler, nesneler. Laboratuvarda merak, gözlerde ışık, ellerde eldiven. O okulda bir kütüphane kurgulayın. Dijital kütüphane olsun. Öğrencilerin işlettiği, okunan kitapların tanıtımının yapıldığı, aylık raporların alınıp değerlendiği, barkod sistemiyle kayıt yapılan modern bir kütüphane hayal edin. Bir okul ki her yıl onlarca proje uygulansın. Yerel, ulusal, evrensel etkinliklerin sahne aldığı bir eğitim kurumu olsun. TÜBİTAK 4004, 4006, Erasmus K1, K2 projelerinde öncü bir kurum. Her yıl münazaraların, şiir dinletilerinin, tiyatroların, sergilerin gerçekleştiği bir okul yaşasın. Fuarda yeri hazır bir okul olsun. Çarpıcı standlarıyla ve sporun birçok dalı bu okulda filizlensin. Alın teriyle meyve versin emekler. İlçe, il, bölge ve Türkiye dereceleri yarışsın. O okul ki kendi marşı olsun. Herkesin ezbere bildiği, söylediği, çeşitli enstrümanların çalındığı bir okul bu. O okul ki her yıl akademik başarısı bir adım artsın. Vizyonu milli, manevi, ahlaki ve evrensel değerlere sahip bir neslin yetiştirilmesi olan bir okul bu. Ve öğrencilerini hayata en güzel şekilde hazırlamak için sıra dışı programlar geliştiren ve uygulayan bir rehberlik servisi çalışsın burada. İçi dışı doğal, yeşil, yüzlerce bitkinin duvarları, koridorları, merdivenleri ve sınıfları süslediği bir okul olsun. Orada gelenekle modernizm yan yana, iç içe olsun ve yabancı dil eğitiminde hedefleri yüksek olsun. Beslenme dostu olan, beyaz bayrağın yıllardır gönderden inmediği, temiz, titiz, düzenli bir okul tasarlayın aklınızda. Öğretmen öğrenci el ele dizgiler yapsın, baskılar yapsın, broşürler ve kitaplar çıkarsın. Küçük şairler, yazarlar burada kitap yazsın. Yazılan kitapların tanıtıldığı yerel, ulusal ortamlarda hazırlansın. Satranç ustaları ödüle koşsun her yıl. Yerinde gözlem için onlarca gezi düzenlensin Anadolu'muzun en güzel yerlerine. Genç, umut dolu, sevgi dolu bir kadrosu olsun. O okulun adı Menteş Ortaokulu olsun. O okulda sizin de bir iziniz olsun.